Değerli hemşehrilerim, platformun ön tarafını açabilir miyiz? Az sonra burada folklor gösterisi olacak. Lütfen rica etsem platformun ön tarafını aç. Değerli hemşehrilerim, platformun ön tarafını açabilir miyiz? Rica etsem platformun ön tarafını açabilir miyiz? Değerli gönüldaşlarım, değerli gönüldaşlarım, platformun ön tarafını açabilir miyiz? Gördüğünüz üzere Değerli hemşehrilerim, minik bir kardeşimiz kaybolmuş. Değerli yurttaşlarım, küçük bir kardeşimiz kaybolmuş.
doksan dörtten bugüne kadar bizlerin yapmış olduğu hizmetlerimizin yanı sıra, yapmış olduğumuz eserlerimizin yanı sıra en güzel özelliğimiz ve en güzel güzelliğimiz Allah'a çok şükür, binlerce şükür şehrimizde huzurumuz, kardeşliğimiz ve birlikteliğimiz var. Cenab-ı Allah bu huzurumuzu, bu birlikteliğimizi, bu kardeşliğimizi bozdurmasın. Tabi bu mahallenin ismi Altaylılar Mahallesi. Allah'a çok şükür başkanımın doksan dört yılında belediyemizi kazanmamızla birlikte bu mahallenin ismi, bu mahallenin bütün hizmetleri, binalarıyla dahil, parklarıyla dahil bizlerin eseridir. Nasıl şehrimizde bir nesil yirmi yıldır bizlerle beraber büyüdüyse, nasıl bir nesil doksan dörtte doğan çocuk bugün iki bin on dört yılında yirmi yaşına geldiyse, bunun en güzel örneği, en güzel örneği Altaylılar Mahallesi'dir. yirmi yıldır bu mahalle bizlerin hizmeti ve bizlerin eseridir. Bu mahalleye baktığımız zaman ismi Altaylılar Mahallesi. Parkların isimlerine bakıyoruz. Ötüken Parkı, Ötüken Vadisi, apartmanlara bakıyoruz. Atalarımızın, dedelerimizin, Osmanlı hükümdarlarının isimleri, çocukların isimlerine bakıyoruz. Kürşat, çocukların isimlerine bakıyoruz. Alparslan, Yiğit, Kaan, bu mahalle her şeyiyle bizimdir.
Bizler, bizler, bizler şunun bilincindeyiz. doksan dörtte, doksan dörtte başardığımız, seçimi kazanarak dalgalandırdığımız bayrağımız Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, sizlerin duası ve desteğiyle Tarsus'ta yaşayan sağduyulu futbol takımı tutar gibi parti tutmayan vatandaşlarımızın duası ve desteğiyle bu coşku, bu heyecan şunu gösteriyor: Tarsus'ta huzur, Tarsus'ta hizmet, Tarsus'umuzda kardeşlik devam edecek. Beşinci dönem, beşinci dönem bayrağımız yirmi yıldır dalgalandığı gibi Allah'ın izniyle gene dalgalanmaya devam edecektir. Yeni yasayla birlikte, yeni yasayla birlikte şehrimizde kırk beş tane mahallemiz vardı. Bizlerin yetkisi kırk beş tane mahallemizdi. Yeni yasayla birlikte yüz yirmi dokuz tane köyümüz Tarsus Belediyesi'nin birer mahallesi oldu. beş tane beldemiz kapanıyor, Tarsus Belediyesi'nin birer mahallesi oluyor. Belediyemizin yetkileri yüzde elli azalıyor. İtfaiye Müdürlüğü, Mezarlık Müdürlüğü, Mezbane Hizmetleri, Hal Müdürlüğü, TASKİ Müdürlüğü Büyükşehir Belediyesi'ne bağlanıyor. Sorumluluk alanımıza yüz yirmi dokuz tane köyümüz ve beş tane beldemiz Tarsus Belediyesi'nin sorumluluk alanına giriyor. Yani sorumluluğumuz artıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Anamur'dan Yenice'ye kadar bütün ilçe belediyeler dahil, Tarsus'umuz dahil Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin alt belediyesi oluyoruz. Bir Tarsuslu olarak, Tarsus'ta yaşayan hemşerilerimiz olarak yirmi yıldır yakinen tanıdığımız, bildiğimiz, duamızı ve desteğimizi esirgemediğimiz başkanımız Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday. Bir Tarsuslu olarak, Tarsuslu birinin ki bu Burhanettin Kocamaz Başkanımızın Mersin'i yönetmesi kendimiz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için büyük bir önem arz ediyor. Onun için yirmi yıldır duamızı ve desteğimizi esirgemediğimiz başkanımızı Allah'ın izniyle, sizlerin duası ve desteğiyle hep birlikte destekleyeceğiz, hep birlikte çalışacağız. Mersin'de kendimiz için, kendi geleceğimiz için Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı almak zorundayız, almaya da mecburuz.
Cenab-ı Allah çalışana verir. Bizler hizmetlerimize göre, eserlerimize göre baktığımız zaman samimiyetimle söylüyorum. Karşımıza hiçbir partinin aday dahi çıkarmaması lazım. Ama maalesef, ama maalesef, ama maalesef, ama maalesef Türkiye'mizde ve Tarsus'umuzda insanlarımız futbol takımı tutar gibi parti tutuyor. O insanları değiştirmemiz mümkün değil. O zaman ne yapacağız? Biz değiştirebileceğimiz insanlarla zamanımızı geçireceğiz. Değiştirebileceğimiz insanların kapısını çalacağız. Gönlünü kazanacağız. Görüşmedik kimse bırakmayacağız. Konuşmadık kimse bırakmayacağız. Bu coşkuyu, bu heyecanı her mahallede, her sokakta, her caddede yaşayabilmek için herkesi sandığa gidip oy kullanmaya, oy vermeye, niçin M H P, niçin Tarsus'ta M H P, niçin Mersin'de M H P, niçin Türkiye'de M H P, bunları hepiniz birer birer eşinize, dostunuza, kolunuza, komşunuza anlatacaksınız. Ama yerelle geneli ayırt edelim. Bu yerelde hepimizin şehirde yaşayacağımız, başka gireceğimiz memleketimizin olmadığını, başka gireceğimiz şehrimizin olmadığını, bu memlekette yaşamak için huzurun, kardeşliğin, birlikteliğin, hizmetin devamı için dün hangi partiye oy verdiğini sorgulamayacağız. Saygı duyuyoruz. Ancak bu seçim Büyükşehir yasasından dolayı ilk defa Büyükşehir'de oy kullanacağımızdan dolayı Türkiye'nin gidişatına göre tek çare, tek çözüm Milliyetçi Hareket Partisi'dir arkadaşlar. Buna